Poyraz'cığım merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Kedinle mi oynuyorsun sen?
Kedini buraya bıraktım ve tencerenin içine bunu malzememizi koyacağız.
Evet, biz Poyraz'la uzun zamandır mutfağa girmiyorduk. Bugün seninle ne yapacağız Poyraz'cığım? Çorba mı yapacağız sana?
Evet.
Benim sana sürekli yaptığım pancar çorbasını yapacağız değil mi sana, kemik sulu?
Evet.
Şimdi o zaman malzemelerimizi sayalım mı aşkım?
Evet.
Say bakalım, şöyle baştan başla. Bu ne mesela?
Patates.
Burada ne var?
Soğan.
Soğan var, sarımsak var. Bir tane küçük biberimiz var. Bu ne? Pancar. Bak pancar çok güzel. Peki bu ne? Havuç. Bu ne?
Patates.
Tatlı patates bu da. Evet. Şimdi seninle bugün çok faydalı olan kemik sulu pancar çorbasını yapacağız. Çorbamız çok kolay Poyraz. Otur bakalım. Çorbamız çok kolay. Bütün malzemeleri karıştıracağız. Zeytinyağı, tuz ve kimyon ekleyeceğiz. Onları bir güzel karıştıracağız. Sonra üstüne kemik suyu koyup pancarlar yumuşayana kadar pişireceğiz. Sonra blender yapacağız. Sonra da Poyraz afiyetle yiyecek. Yapalım mı Poyraz?
Evet ama bir şey çıkarmak lazım.
Heh.
Onu burada yapalım.
Bıt yapacağız ama ilk önce pişmesi gerekiyor bebeğim, tamam mı? Şimdi Poyraz'cığım tut bakalım, kediyi bırak. Kediyi bırak. Bırak. Şu pancarları tencerenin içine dök bakalım. Dök bakalım. Evet. Kaldı mı hiç? Tamam. Şimdi bunu böyle bıraktık. Şimdi Poyraz'cığım al bakalım, patatesimizi dök bakalım tencerenin içine güzelce. <laughs> Evet. Onu da koy buraya anneciğim. Hayır, hayır, hayır. Ay, aman tanrım. <laughs> Poyraz ne yaptın? Öyle kaldırıp atmıyoruz anneciğim, ne yaptın? Evet, ufak bir mutfak <laughs> kazası. Şimdi Poyraz bak.
Anne.
Bunu bunun içine döküyorsun, buraya bırakıyorsun. Atmıyorsun, tamam mı anneciğim? Hadi at, koy bakalım. Koy bakalım. Patatesimizi koy. Bak koy böyle şeyin içine koy. Tencerenin içine. Heh. Tamam bak böyle bırakıyoruz. Öyle kaldırıp atılmaz. Çok ayıp. O zaman elimiz ayağımız kesilebilir anneciğim. Tamam şimdi al havucu. Havucu kat bakalım. Güzelce kat. Düzgün kat. Hadi dök bakalım. Hı. Hı, tamam onu da hayır. Bak sakın. Böyle bırakıyorsun, tamam mı anneciğim? Aferin sana. Şimdi burada ne var? Soğan, yeşil biber ve bir tane sarımsağımız var. Aferin. Şimdi bırak bakalım onu da. Tamam. Şimdi otur bakalım sen. Otur, otur. Heh. Otur bakalım. Şöyle seni geri alayım azıcık. Heh. Şimdi Poyraz'cığım. Şuradan bir kaşık alalım.
Kalk ayağa bakalım. Şimdi bak bunu böyle karıştıracağız. Ama ilk önce karıştırmadan önce Poyraz'cığım bekle. Dur bir dakika.
Şunu bir dökeceğiz.
Evet dur. Şimdi biraz zeytinyağı dökeceğiz. Az bir şey. Bak şimdi şöyle. Zeytinyağımızı döktük. Sonra kimyon dökeceğiz.
Evet. Kimyon.
Kimyon dökeceğiz ki şöyle güzel, faydalı bir baharat kimyon. Şimdi tuzumuzu da dökeceğiz. Ben şu an tuzumuzu çektiremiyorum değirmende olduğu için. Tuzumuzu da döküp
Anne hadi bu tuzunu çek hadi.
tamam dur çekeceğim onu ama dur. Şöyle karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar göstereyim size. Tuzunu da ekeceğiz. Karıştıracağız. Sonra burada kemik suyumuz var. Kemik suyunu da ekleyeceğim. Evet kemik suyunu da ekledim. Bunu bir güzel karıştırıp Poyraz pancarlarımız yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Sonra blender yapıp yiyeceğiz. İşte bu kadar.
Evet.
Poyraz size çok güzel bir çorba tarifi verdi.
Anne.
Birazcık ortalığı karıştırdı ama olsun.
Anne. Anne.
Efendim aşkım otur.
Ben neden karıştırabilir miyim?
Otur. Gel. Gel sen karıştır. Gel dur seni bir yaklaştırayım biraz ileri çekmiştim seni dur. Heh, karıştır bakalım ama dökmeden düzgün karıştır. Evet gördüğünüz gibi bütün malzemeleri karıştırdık. Zeytinyağı, tuz, kimyon ilave ettim ben. İstediğiniz şeyi ilave edebilirsiniz ama çocuk için olduğu için çok fazla tuz ilave etmiyoruz. Acı ilave etmiyoruz. Evet bunu karıştırıyoruz bir güzel. Ondan sonra da pişirip blender yapıp yiyoruz. Dur bırak bakalım artık tamam. Şimdi çorbamız bu. Çorbamızın ağzını kapatalım. Biz şimdi bunu ocağa alacağız. Otur bakalım ve pişireceğiz. Poyraz'cığım bize bu güzel tarifi verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Şimdi ne diyorduk arkadaşlara?
Kaçırsın.
Bir de ne diyorduk?
Tabii tanımayım.
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum. Tabii konumuyum.
Evet takip unutmayın Poyraz'ı. Takip etmeyi unutmayın tamam mı?
Ama
Ama mutfakta bir daha öyle tabaklar atılmaz tamam mı anneciğim? Kırılır sonra elimiz kesilir. Çok üzülürüz tamam mı bir tanem? Arkadaşlara de ki siz atmayın tabakları de tamam mı? Hadi bay bay yap bakalım.
bye bye.
Buraya buraya. Bay bay yap.
Bye bye.
Kameraya bak. Bay bay yap.
Bye bye.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.